Suat.
Ama bir çevir.
İşten jûrê her ne Ne tiştek.
Ya Ama derbas yani. Genco. Ama bir çevir sakın.
Vallahi iki memur, iki
Ya araba var burada. Rahat rahat hatta dava gitsin poş.
Evet, Doğan Haber Ajansı'ndan Emin Bal. Şu an bu yıkılan köprünün bulunduğu yerdeyiz. Şu an PKK'liler burada yol kontrolü yapılıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an burada bu bir hafta önce bu köprü yıkılmıştı PKK tarafından. Evet, şu an gördüğünüz burada PKK'liler tarafından yol kontrolü yapılmaktadır. Burada 20 araçtan fazla tutuluyor teker teker. Teker teker kimlik kontrolü yapılıyor. Biraz heyecanlıyız. İlk defa böyle bir görüntüyle karşılaştık. 8 yıllık gazetecilik emeğimle ilk defa böyle bir görüntüyle karşılaşıyorum. Buradan aktaracaklarım bu kadar.